Bu ülkede kimler kimler unutuldu? Elbette rapçiler de unutuluyor. Kiminin prime zamanı geçiyor, kimi ise kendini unutturuyor. Fakat dinleyiciler eski mutluluklarını aramak için o insanları az da olsa dinliyor. Fakat herkes biliyor ki o mutluluklar geçmişte kaldı. Gelin o zaman bir aralar uçan kaçan, şu an ise ismini duyduğumuzda şaşırdığımız, aa sen nereden biliyorsun bu rapçiyi dediğimiz rapçilere birlikte göz atalım. Ben Furkon. El Furkon. Listenin altıncı sırasında Mav var.
Gözlerim parıldar seni görünce, istedim sarılsa nicem öpünce.
Hatırlar mısınız bundan üç yıl önce Mavi, Mav ve Lia Shine tayfası vardı. İşte Mav o kitlede büyük başrol sahibiydi. Sen Mav'ın kaderini değiştirmiş ve birçok yüksek kitlelere oynamıştı. Khontkar'ın ekibinde olması da ayrıyetten başarılı bir kariyer açısından çok önemliydi. Fakat Mav'ın da gün geçtikçe dinleyenleri düştü, yayınladığı albüm dinlenmemeye başladı. Bu da Mav'ı büyük etkiledi. Kariyer planlaması en başında takır takır işliyordu. Rap'te P R konusu büyük etken olunca Mav bununla başa çıkmakta zorlandı ve yolu epey zorlaştı. Kariyeri hüsranla sonuçlandı. iki bin yirmi beşe girdiğimizde sadece bir single yayınladı. O da istediği başarıyı yakalayamadı. iki bin yirmi altıda Mav neler yapar merak konusu. Fakat şunu biliyoruz ki Mav eski günlerini mum ile arıyor. Listenin beşinci sırasına geldik. Ozorijinal var.
Şehir arası bir buçuk saat. Çok gelip gittik şimdi etme vaktidir daha.
Bu isim bundan dört yıl önce Türkçe rap'in ayarlarıyla oynadığı zaman kimse fazla bu isme aşina değildi. Jübile ile mükemmel hype yakalamış, o zaman uçan kaçan Hype Sex ile de Brüdah parçasını çıkartmıştı. Tabi bunlar daha ilk adımlardı ve birçok şeyin başındaydı. İnsanların beklenti duyduğu bir rapçi değildi. Fakat Ozo'nun beklentileri çok büyüktü ve ardından bir parça Hype Sex canlı yayında sızdırdı. Ozo o zaman da daha yeni yeni piyasaya çıkan Puis ile ileride Puis'in çok ses getireceği Kan şarkısına feat atmış fakat Ozorijinal'in kısmı belirli sebeplerden dolayı kaldırılmıştı. Ozo'nun yılmaya hiç tahammülü yoktu. Kendine inanmışlığı ile o zamanın belki de en zirvesinde olan Peros Blancos ekibinden Reçkol ile birlikte proje yapmaya kadar giden bir süreç oldu. Ve Ozo Lolita şarkısı ile en zirve dönemini yaşamaya başladı. Ve o feat'ten sonra Ozorijinal'in düşüşü bariz bir şekilde belli oluyordu. Düşüşü epey ilerledikçe o da yurt dışına çıkma kararı aldı. Kendini her şeyden izole etti, rap'e ara verdi. Ve sonrasında herkesin abi idolüyle baktığı ve Türkçe rap'e Uzi, Motive gibi isimleri kazandıran Tepki'nin yayınlarının arka kısmında yer alıyor. Peki neden bir anda yükseldi ve bir anda düştü? Çok potansiyel vaat eden bir rapçiydi aslında dediğinizi duyar gibiyim. Ozo'nun sorunu şuydu dostlar. İstediği işleri hayata geçirmekte zorlanıyordu. Mesela Çakal ile Hayır Hayır feat'i veya az önce bahsettiğim Pois ile Kan. Eğer bu işler hayata geçseydi çok farklı bir konumda olabilirdi. Ozo nedensiz bir şekilde olmuyordu veya olduramıyordu. Demolar hep yarım kalıyordu. Tabi o sırada da hayranların içinde ukde kalıyordu. Geldik listenin dördüncü sırasına. Lvbel ile Batu'dan sonra ilk feat atan adam Organize, Ero gibi rapçiler ile proje yapan bir ağabey. U M K.
Yine mi terledim? Aradım taksiyi ve gidelim partiye. Hangisi ortağım? Ara beni FaceTime. Odessa güzelsin geçerse sex time. Kıstas yok sana ara beni.
O dönemde hangi dinleyiciye sorsanız U M K'nın tanınmamasının mümkünatı yok. Çünkü U M K her yerde, her ortamdaydı. Bugün New School rapçiler arasında diğer gün Old School bir kaliteydi. Ama o dönemde bile çok proje yapan birisi değildi. Daha çok canlı yayınlarda bulunan rapçilere abilik yapan birisiydi. Fakat U M K da unutuldu. Çünkü değişen piyasaya ayak uyduramadı. Zamanla Label'a benzetilen U M K bu zamanlarda daha çok benzetiliyor. Label C beş diye bir parçası var hatta. İnşallah bir gün istediği konumda olur. En çok hak eden isimlerden biri. Geldik Reo Manches.
Sana hayrane, gözü kaşa kurbane.
Bu adamı kelimelerle ifade etmek imkansız. Hayrani ile öyle bir hype yakalamıştı ki iki bin yirmi bir döneminde, vay be dört yıl olmuş neredeyse, tüm piyasa Reo'ya odaklanmıştı. TikTok'ta kesitleri dönüyor, tüm Türkiye onu dinliyordu. Şarkı çıktığı bir haftada iki milyon barajını aşmış, Spotify'da aylık üç yüz bin dinleyiciye kadar ulaşmıştı. Bu rakamı küçümsemeyin dostlar, çünkü yıllarını vermiş rapçiler bile bu rakama zor ulaşıyor. Bunu iki bin yirmi bir yılında yapmak ayrıyetten zordu. Fakat bu dinleyici fazla kalıcı değildi. Dinleyici Reo'dan yeni bir proje beklerken Rüya şarkısını çıkartmış, gayet de başarılı bir iş ortaya koymuştu. Fakat dinleyiciler bu parçayı fazla sevmemiş olacak ki hak ettiği değerin aşağısında bir rakam ile dinlenecek. Bu da Reo'yu hayal kırıklığına uğratacaktı. Reo'dan yeni bir hit parça beklentisine girmişti herkes. Zaman geçtikçe öyle bir parça gelmişti ki akıllara zarar. Ölsün bebek. O dönemde bundan üç yıl önce bu kadar başarılı bir iş ortaya koyan var mıydı bilmiyorum. Fakat bu şarkı beklenenin epey altında bir dinlenme elde etmiş ve Reo valizlerini toplayıp yurt dışına gitme kararı almıştı. Unut onu, haram gibi farklı işler gelmiş olsa bile artık eski heyecanı yoktu Reo'nun. Onun sorunu TikTok, Instagram, P R işinde hiç yoktu. Bununla da kalmıyor sorunları. Hiçbir hype new school rapçi ile ortaklaşa bir projede yer almayışı ve S O S gibi önemli parçaları çıkartmayışı hem dinleyicileri hem de Reo'yu çok yordu. Geldik listenin ikinci sırasına. Bir drill makinesi yer alıyor. Ero.
Grita pap ben Rambo, Hennessy gelato, mix combo, ekibim kara, sanki Kongo, Grita papa.
Ero bir stardı. New School rapçilerde en unutulmayacak, hatta her zaman zirvenin sahibi olacak gibi bir vibe'ı vardı. Batu ile polemikleri, Batu'nun eski sevgilisiyle olan videoları, top elli listelerinde kırılan rekorlar. Fakat hepsi unutuldu. Düşüşü öyle sert oldu ki Ero değil, dinleyiciler bile ne olduğunu anlamadı. Zirveyi de dibi de en sert şekilde yaşadı. iki bin yirmi dörde girdiğimizde Ero'nun rap camiasında tek tek müzeden resimleri imha edilmişti. Artık Ero gibi bir New School rapçi ve bir rakip unutulmuştu. Rakibi olan Çakal, Batu, Label gibi rapçiler uçarken o sadece yerinde sayıyordu. Ve geldik listenin birinci sırasına. Liashine.
Bu caddelerde kimse yok, dostlarım
yirmi T L'ye klip çekip buralara gelen Lia'nın kariyerini belirli ölçüde tüm rap dinleyicisi biliyordur. Biz neden çöktüğünü anlatalım. Son yıllarda durgunluğa giren Lia'nın kariyerini bitiren en önemli etkenlerden biri uzun süren ilişkisinden ayrıldı. Depresyon moduna girdi. Instagram ve TikTok bile doğru düzgün kullanmadı. Bu da Lia'nın kariyerini ciddi bir şekilde etkiledi. Güzel single'ları doğru kitleyi bir şekilde yakalayamadı. Önceden müziğini yap zaten güzelse dinlenir algısı Türkiye'de büyük bir ölçüde değişti. Artık en güzel işleri yapsa da Lia'nın P R konusunda bir çalışması yoksa şarkıları kayda değer bir getiri getirmeyecekti. Umarım bir zamanlar zirveyi sallayan adam tekrar o top elli listesinde ilk üçü oynar. Yani diyeceğim bir şey yok. Video buraya kadardı. Bence güzel bir video oldu. Abone olun, takip edin. Böyle videolar gelecek. Kimsenin çekemediği veya akıl edemediği içerikleri çekmeye çalışıyoruz. Beğenin, yorum atın. Bizim aileden olmak istiyorsanız da takip edin çünkü bir daha karşına çıkmayabilirim. Ben Furkon. El Furkon.